Arkadaşlar herkese merhaba. Mustafa Karaca YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Clash of Clans videosuyla baş başayız. Abi çok garip bir giriş oldu. Ben de yeni bir girişe adapte olmaya çalışıyorum. Sizlere daha farklı bir girişler sunmaya çalışıyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Clash of Clans'ta abi baskın hafta sonu, rutin baskın hafta sonu saldırılarını canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Ne vuracağız abi? Ne yapacağız? Süper madenci saldırılarını yapacağız. Yalnız videoya geçmeden önce Clash of Clans ekibi, Clash of Clans severler, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kim oynuyorsa, beni izleyen kim varsa şu kanala bir abone olup şu videoyu da temizinden bir like atarsa çok güzel olur. Çok sevinirim, çok mutlu olurum abi. Şimdi videomuza geçelim. Şeyimizi yaptığımıza göre, reklamımızı, kendi reklamımızı yaptığımıza göre videoya geçelim abi. Şuraya saldırılır mı? Balon lagünü. Balon lagününe saldırılır mı? Abi çok hızlı bir şekilde saldırmak istiyorum. Daha fazla zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde bir şeyi, saldırılarımı halledip aradan çıkartmak istiyorum. Bir tane dondurma şuraya atayım abi. Ben o alanı bir dondurmak istedim. Bir tane şu cehenneme atacağım. Çünkü Cehennemus Prime'lar çok sıkıntılı abi. Burada iki tane şu yukarıdan gönderdik mi? Tamam. Cehennemler çok sıkıntılı abi. Şu cehennemleri bir halledebilirsek güzel. Yani diğerleri belki şu roket topudur, odur, budur, şudur falandır, fişmandır. Belki onlar bir ihtimal daha hani cehenneme göre daha az ama etkisi, cehennemlerin etkisi çok fazla abi. Denizden Marmaray usulü gönderdim abi. Aşağıdan doğru bir gitsinler istedim. O orta alanı bir güzel bir temizlesinler istedim. Çünkü o orta alan çok sıkışık olduğu için oradan güzel bir verim alacağıma inandım. Bir inandırdı sanki beni ama sanki inanmam birazcık gidiyor gibi geliyor. Güzel bir roket topunu temizledik. Cehenneme alırlar mı? Alamazlar. Yukarıdan da güzel ilerliyoruz abi. Yukarıyı da güzel temizlemişiz. Lan bir tane roket topu aldık. Hadi o roket topunu da alır mısın be güzel madenci süper kardeşim benim? Alamadın. Canı da çok az kaldı ha. Ona bir yıldırım atıp onu da alırız. %42 aldık abi. Güzel. %42'lik bir değer. Bence güzel. Şimdi ikinci saldırıda üçlersek %42'lik değerin üstüne çıkmış oluruz. Şimdi şuraya bir tane yıldırım attım. Onu aldık abi. Onu süpürdük. Şimdi şuraya da bir tane dondurma atacağım. Sonrasında diğer dondurmayı nereye? Tam şu ortaya atayım abi. Yani atmayacaktım ama atayım. Şimdi şuradan bir iki tane şuradan atalım. Tamam mı? Bir iki tane de şuradan atalım. Sağlı sollu gidelim abi. Şu Marmara usulü kalanını da ortadan içeriye doğru gönderelim. Zaten pek bir şey kalmadı ama olsun. 4-5 tane şey kalmıştı. Onları da gönderdik. Güzel. %50'yi tamamladık. %54 oldu ama olsun. Mükemmel.
Şu anda işler istediğim gibi gidiyor mu? Gidiyor diyebiliriz. Yukarıdan da güzel değer aldık. Aşağıdan da güzel değer aldık. Yani güzel ilerliyoruz. Bütün ağır savunmaları neredeyse indirdik gibi bir şey. Bir tane cehennem kaldı. Bir tane de roket topu kaldı. Roket topunu da alırız. Cehennem mehennem derken abi şu alandan güzel çıkabilirsek abi 10 numara. Belediye de çok uğraştırdı bizi. Abi alın şu belediyeyi. Heh. Sizin isminiz süper madenci kardeşim. Siz süper lig yolunda ilerlemeniz lazım. Bir bir patlıyorlar ama biraz insanı tereddüde de sokuyorlar. Yapacak maalesef ki maalesef bir şey yok. Lan bari cehennemi alın lan cehennemi. Cehennemin canı da çok az. Üçüncü saldırıda mı alacağız abi? Maalesef ki maalesef üçüncü saldırı bizi burada bekliyor. %44 aldık ikinci saldırıda. %86 olduk. Güzel. Keşke ilki böyle olsaydı, ikincisi de belki üçlerdik diye düşünüyorum. Şu cehennemin kafasına bir tane atacağım abi. Şu yukarıdan bir tane. Aşağıdan da abi ben kalanı göndereceğim ya. Aynen. Tek tek gönderdik ama kalanı göndereceğim. Büyü dondurmaları atmayacağım. Çünkü madenciler yetişecektir diye düşünüyorum. Ki o kadar da şey değillerdir değil mi? Etkisiz değillerdir. Alırlar inşallah ya. Aldı aldı. Daha bir şey kalmadı. Bundan sonrasında artık şu dedenin var ya havadan inen topu olması lazım. Flea bilmem ne bir şey var ya. Alev topu. Ki bizim başımıza da o da gelebilir yani. 3 saldırıda 3 dedik, artı 1 geldi. Tekrardan bir 3 saldırımız kaldı. Bu 3 saldırıyı da abi sıradan yapacağız bakalım. Bura alınır mı? Alınır. Her şey ortada. Bence saldırı diyelim abi. Her şey ortadaysa biz ortadan buraya bir giriş yapacağız. Orta alanda patlama efektiyle çok şeyler olabilir. Şimdi bir tane dondurmayı şuraya atacağım. Diğer dondurmayı da şu aşağılı olacak vaziyette atacağız abi. Şuraya da bir tane çarpma atalım. Tamam mı? Şuradan bir iki tane atalım. Kalanı da şuradan içeri doğru göndereceğiz. Abi burada şeyler var. Sıkıntılı. Garnitür müdür nedir onların ismi? Aklıma da gelmiyor ama. Top garnitürü mü? Öyle bir şeydi. Çok oyalıyorlar abi ya. Vallahi çok oyalıyorlar şu garnitürler. Garnitür başka bir şeydi ya. Bunların ismi neydi? Garnizon muydu? Öyle bir şeydi herhalde.
Hop, aşağıdaki madenci alamadı bir şey. Patlama efektiyle yani yukarıdaki. İçeriden gidiyoruz. Belediyeyi aldık. Topu, mopu, tüfeği lan temizleyin oğlum ya. Sizin isminiz süper madenci lan. Bir bir patlıyorlar abi. Burayı da muhtemelen 3 saldırıda alacağız gibi bir izlenim var. Ama bakalım göreceğiz nasıl olacak, nasıl bitecek. Şimdi abi tekrardan saldır dedik. %27 nedir abi? 27 almışız ya. Bir tane dondurmayı şuraya atacağım. Sonrasında iki tane madenciyi şuradan göndereceğim. Kalan madencileri şuradan içeriye doğru konumlandıracağız. Şuraya da atacağım bir tane dondurma. Hop, bir tane çarpmayı da şuraya atayım abi. Oradan bir bina bir binadır. Buradan sonrası içeriye doğru pataküte gümbür gümbür girmek olacak ama süper madencilerimiz izin verirse tabii. Ama sanki bu sefer geldi gibi abi var ya, çok emin gidiyorlar kendilerinden. Çok sağlam ilerliyorlar. Bakalım. Geldi ya bu sefer 3 abi. Kesin 3. Ciddi söylüyorum. Şimdiden gördüğüm gibi ilerlerlerse kesin 3. Çok toplu ve tok bir şekilde ilerliyor madenciler. Hani canlarını sıkan bir şey yok gibi gözüküyor şu anda. Bakalım göreceğiz. Son 3-4 tane kaldı ama fazla da bir bina kalmadı. Gelir gibi ya sanki. Abi deniz şeyin yerin altına giriyor. Yerin altında bile hasar görüyor abi. Bunlar ne? Bunların şeyi gitmiş ya. Vallahi gitmiş. Özelliği mi şaşmış? Ne olmuş? Bir tane mi kaldı abi? İki tane var madenci. Sanki. Öyle duruyor. Gelmedim abi ya. Yapma gözünü seveyim ya. Tekrardan bir saldırı daha atacağız. Bakalım abi. Ama ikinci saldırı çok iyiydi. Son saldırımızı bakalım burada ne verecek abi. Hemen madalyona bir bakalım. 600 veriyormuş. Şuraya bir bakalım abi. Madalyona saldıracağım. İlk defa madalyona saldıracağım. 10.000 veriyor. 10.000'e saldırılır mı? Buradan bir 5.000'ini alırsak güzel. Saldır diyelim. Alabilir miyiz? Zor ama imkansız değil. Şimdi şuraya bir tane atacağım.
Diğerini de şuraya atacağım. Bir tane dondurmayı şu kulübenin binanın üstüne bırakacağım. Kalanı 1, 2, hop 2 tane şuradan at. Kalan 7 taneyi de şuradan içeriye doğru göndereceğim abi. Hani binalar nerede çok varsa ayrı ayrı da olsa abi sıkıntı değil. Oradan göndereceğim. Ne kadar çok fazla yüzde, ne kadar çok fazla şey alırsak madalyon bizim için iyidir. Çünkü zaten madalyona saldırdık burada. Bakalım. Dev garnitörleri mi, garnizonları mı ne, onlara gittiler abi. Bakalım güzel gidiyoruz. 8000 rahat 2-3 binini aldık. Şu çoklu havanlar da sağlam vuruyor abi. Bunlar da var ya, harbi diyorum peş peşe vuruyor ya. <coughs> Onlar da sağlam. 2645 madalyonu aldık. Bakalım an itibariyle ne kadar olduk, burada göstermiyor abi. Şu baskın bilgilerine bakalım. 32.000 almışlar. Biz ilk 11'e girmişiz arkadaşlar. 222.000 almışız abi. 22.000 nedir? La 22.000 olur mu? Hemen şunları şurada harcayalım. 24.000 varmış. Kasamızda da varmış. Mızrak atar 35.000 diyor. Hepsini buraya vereceğiz abi. 113. seviyede ulaşmış bulunmaktayız. Şöyle son olarak size de şunu göstereceğim arkadaşlar. Hani bugüne kadar ne kadar bir bağış yapmışız. Nereden gözüküyor? Profilimden mi gözüküyor? Hayır. Klan savaş 4 milyon 412 bin klan madalyonu bağışlamışım abi. Şuradan da nereden? Hemen gel. Şuraya bir tıkla. Şuradan klan diyelim abi. Tamam mı? Klan bağışını diyelim. Klan bağışı bize en fazla 5 milyon, 5 milyon 300, bize 4 milyon 412. En yakın 4 milyon 380 varmış. Bakalım abi, bunları da ulaşırsak, yükselirsek biz de bir 5 milyonu ileriki günlerde görürüz diye ümit ediyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım varsa bir abonelikle bana destek olabilirler. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.